Selamun aleyküm arkadaşlar. Sizlere namaz kılarken yapmamız gereken hareketleri sırasıyla anlatacağım. İlk önce kıblemiz Kabe'ye yönelip seccademi serdim ve namaz için hazırım. İftitah tekbiriyle namaza başlarım. Ayakta durmam benim kıyamım. Burada okuduğum dua ve sureler ise kıraatimdir. Ardından rükûya gidip 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim derim. 2 defa secdeye gidip 3 defa Sübhane Rabbiyel Ala derim. İkinci ve dördüncü rekatta okuduğum dualar bitince önce sağa sonra sola Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek selam veririm. Tekbir getir başla namaza Sübhaneke ve Fatiha. Secdeye gidelim, başımızı eğelim. Bizi seven Allah'a çokça dua edelim.